Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün yine güzel ekipmanlar e, hazırladım. Bugün yeni bir e, tıraş sabunu e, tanıtacağız arkadaşlar. Bugün şöyle Fair Squared'in Feste Rasierseife'ini kullanacağız. Bu arkadaşlar kahve özlü ve zeytinyağlı bir tıraş sabunu ve sert bir sabun. Bugün onu kullanacağız arkadaşlar. Hafif kahvenin e, kokusu geliyor. Vegan bir e, tıraş sabunu arkadaşlar. Bugün böyle bunu kullanacağız. Fırça olarak Omega e, kullanıyoruz. Omega domuz kılı fırçası ve tıraş aleti olarak da Henson Clone arkadaşlar. Bunu kullanıyoruz ve jilet olarak da B I C Chrome kullanacağız. Ve e, tıraş öncesi hemen şöyle bir pre-shave'imize geçelim. Proraso Mavi pre-shave, e, tıraş keyfini yükselten bir e, tıraş kremi, pre-shave kremi. Hele günlük tıraşlarda e, kesinlikle öneriyorum pre-shave'leri arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel bir tıraş oluyor, kaygan bir tıraş oluyor. Elimizi de yıkayalım. Suyumuzu hazırlayacağız. Kapatıyoruz. Sabunumuz hazır tutalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar beğenileri ve aboneleri e, unutmayalım. Beğeni önemli. Niye önemli? Çünkü e, daha çok klasik tıraş severlere ulaşmak için beğeni e, bu konuda önemli. Onun için beğenilerinizi unutmayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi Fırçamız tamam. Tıraş aletimizi de jiletimizi yükleyelim. Bugün B I C Chrome kullanacağız arkadaşlar. Yunanistan'da üretilen bir jilet. Şöyle de bir sarı kağıdın içinde. Şöyle açıyoruz. Bu şekilde. B I C Chrome Platinum arkadaşlar. Jilet açıklığını da görüyorsunuz. Evet. Bakalım nasıl bir sabun, nasıl bir köpük elde edeceğiz. Çünkü ben de ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Coştu hemen böyle. Bayağı bir şu elimize gene sürelim. Yüzümüze. Ve bir yükleme. Biraz daha fazla yükleyelim çünkü biraz ufak şeyi. Çok e, şey bir kokusu yok arkadaşlar. Çok az kokusu. Köpüğünden de gördüğünüz gibi fazla bir köpük de oluşmadı.
Evet, bakalım kayganlığı nasıl? Köpüğü o kadar hoşuma gitmedi. Bakalım kayganlıkta nasıl bir performans verecek. Kayganlık iyi. Evet, birinci perdeyi olduk. Yüzde kayganlık iyi. Niye? Çünkü içerinde zeytinyağı ve kahve çekirdeğinin yağı var arkadaşlar. Esansı var. Ve onun içine e, kayganlığı yerindeydi. Ama köpüğü hoşuma gitmedi. Şimdi bakalım ikinci perdede e, nasıl bir köpük olacak. Yüzümüzü bir yıkayalım güzel yine. Ve şöyle bir taze köpük elde edelim. Şöyle fırçamızı yıkadık. Suyumuzu da hazırlayalım. Sıcak suyu, sıcak su ve tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, köpük hiç iyi değil. Bayağı bir hayal kırıklığı oldu. Gördüğünüz gibi. Biraz daha şey yapmak istiyorum çünkü biraz daha bol köpük, biraz daha şey olması lazım yüzümde yastıklama için. Yani zeytinyağlı ve kahve içeriğiyle bu kadar aa, söndü. Gördüğünüz gibi tuhaf. Gerçekten tuhaf. Şimdi biraz daha fazla şey yapıyorum. Şimdi bir de bakalım. Köpük bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Onun için hemen şöyle bir tıraşıma geçeyim. Yani sabun iyi değil. Hiç iyi değil. Şuraya bakın. Bak, köpük hemen çok hızlı sönüyor.
Ama işte o yağ tabakası mevcut. Onunla hemen böyle tıraşımızı sonuna getiriyoruz. Bugün istediğim gibi olmadı. Halbuki çok merak ettiğim bir sabundu. Ama maalesef siz de gördünüz, e, köpük çok kötü sönüyor. Ama kayganlığı da yerinde. E, güzel kaydı jilet ve halen bayağı kaygan. Ama işte o köpük, o yastıklama olmadı mı da klasik tıraşa keyif vermiyor. Ya tıraşımızı olduk. Ee, zaten eğer bu yağlar içeriğinde olmasaydı, eğer hissetmeseydim onu, kuru olduğunu zaten sabunu hemen kenara koyardım. Hemen başka bir sabun getirirdim. Ee, ama böyle yağlı olduğu için cildimde halen kayganlığı da yerinde, o hissiyat da iyi, öyle fazla bir şey yok. Hissiyatı iyi. Ee, eğer öyle bir şey yaşamış olsaydım zaten ilk jileti çektiğimde anlardım. Direkt sabunu değiştirirdim arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi kayganlığı yerindeydi. Onun için onunla tıraş oldum. Klasik tıraş e, için bir e, sabun değil. Hani böyle hızlı bir tıraş yapmak için yüzünüzde biraz fırçayı gezdirip tıraş olabilirsiniz bununla. Eğer öyle klasik tıraş şeyiniz yoksa. Ama dediğim gibi köpük sıfır yani. Yüzümü yıkıyorum. Evet. Şimdi evet. Şöyle yeni e, şap Arkadaşlar Vergulde Hand'ın şaptaşı. Çok iyi. Anlar, hani şeyinden anlıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bir şaptaşı Vergulde Hand'ın. Fırçamızı yıkayalım. Şöyle koyalım. Sabun dediğim gibi arkadaşlar hiç köpük sönüyor gördünüz. Ama e, o kayganlığı, o ciltteki hissiyatı iyi. Ama bizim için e, bir şey yok klasik tıraşta. Çünkü bizde yastıklama, köpük hepsi böyle güzel şekilde olacak. Hepsi bir uyumda olacak. Sadece biri iyi, öteki e, şey olmayacak, kötü olmayacak. Hepsi bir e, şeyde geçecek. Ama bu o şeye girmiyor, o sınıfa girmiyor. Bizim klasik tıraşın, klasik tıraşın, geleneksel tıraşın, geleneksel tıraşın e, zevklerine girmiyor. Eğer hızlı bir tıraş, aynı köpük gibi hızlı, hani hızlı tıraş olursunuz, fırçayı alırsınız, biraz sürersiniz, o yağ zaten yetiyor. Tıraşınızı bununla olabilirsiniz ama klasik tıraş için bir şey değil bu, sabun değil. Evet, yüzümüzü yıkıyoruz. Yine bu arada Henson çok güzel bir iş çıkardı BIC Chrome'la. Ee, yani şey kötü olduğu halde, sabunun köpüğü kötü olduğu halde hani cildim bebek gibi <laughs> oldu. Ee, onun için her zaman hani onu zaten hepinize önerdim. Gerçekten e, çok fiyat performans canavarı bir e, tıraş aleti. Şimdi geçelim cilt bakımımıza. Bugün biraz daha bir özen gösterelim. Şöyle önce bir gül suyumuzu kullanalım. Ilgaz markasının. Şöyle bir bakım yapalım.
Kasım göğüs suyu arkadaşlar. Gül suyu gerçekten cilde çok iyidir. E, mutlaka e, tıraş sonraları da e, gün içerisinde de e, kullanmanızı tavsiye ederim. Ve gül suyumuzu şöyle kullandık. Güzel bir hissiyat olsun diye ve geçiyoruz tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. Bugün kolonya, e, Tarış'ın zeytin çiçeği kolonyası, gerçekten süper bir koku. Mutlaka eğer e, hiç koklamadıysanız mutlaka bir deneyin. Çok güzel bir kokusu var. Bayılıyorum bu kokuya. Şimdi oldu. <laughs> Oo. Ya mükemmel ya. İşte bir de bir o köpük olsaydı tam olacaktı ama neyse, denemiş olduk. Ama yine de e, tıraşımız böyle tarihsiz, kesiksiz geçti. Tabii ki onu şimdi şey hakkını yemeyeyim. Yağı iyiydi. Ama dediğim gibi bizde bütün şeyler olması lazım. Köpük, yağ, kayganlık. Öyle keyfini çıkarıyoruz bu geleneksel tıraşın. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir tıraş oldu. Ee, bir sabunu yine denedik. Ee, bu fos çıktı. Ee, artık bir dahaki e, tıraşlarda, yeni sabunlarda onların performanslarına bakacağız arkadaşlar. Evet. Ee, bir dahaki Reis Tıraş videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler.